Zorlu arazileri aşarak rampalardan atladılar. Zaman zaman sendeleseler de yarıda bırakmadılar. Palandöken'in eteklerindeki parkurları başarıyla tamamladılar. Downhill Türkiye Şampiyonası Erzurum'da yapıldı. Şampiyona, Türkiye Bisiklet Federasyonu ve Erzurum Büyükşehir Belediyesi Ejder üç bin iki yüzün destekleriyle düzenlendi.
Bundan sonra daha nice büyük şampiyonalarda, daha büyük etkinliklerde sizlerle birlikte olmayı umuyorum. Sizlere yeniden ev sahipliği yapmak bizi çok ziyadesiyle memnun ve mutlu edecektir.
Bu yarışı burada ilk defa düzenliyoruz. Türkiye'nin en iyi downhill parkuru burada. Dağdan aşağı serbest iniş olduğu için kesinlikle bir yüksek irtifaya ihtiyacımız var. Evet. E, ve bu da tabii ki de kayak tesislerinde gerçekleşen bir yarış şekli oluyor. Evet. Evet, Palandöken de bunun eşsiz bir örneği.
Bisiklet sporcuları Palandöken Dağı'nda piste çıktı. Sporcular iki virgül sekiz kilometrelik parkurda zirveye yakın noktadan rampaları aşarak yarıştı.
Türkiye'nin en büyük droplarının olduğu, böyle teknik olarak Türkiye'nin eni olabilecek bir parkurda sporcularımız Türkiye Şampiyonası'nı gerçekleştirdi.
Nefeslerin tutulduğu şampiyonada elli beş sporcu dağ bisikletiyle tepeleri aşmaya çalıştı.
Büyük atlayışlar, virajlar, e, cidden teknik isteyen bir parkur. Çok kıyasıya bir mücadele sonucu birinci oldum.
Adrenalin dolu yarışlarda dereceye girenlere kupa ve madalyalarını Erzurum Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Zafer Aynalı ve AK Parti Erzurum İl Başkanı İbrahim Küçükoğlu verdi.